Bir ödül vereceğiz.
Allah Allah.
Çekilişimiz var. Gökyüzünde yalnız gezen yıldızlar.
Bu da mı gol değil?
Aa, güzel mi? İkinci bölüme hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız?
<laughs> Teşekkür ederim.
Allah iyilik versin.
Nasıl? İzle, izlendi biraz. Önceki bölüm.
Biraz izlendi, benim tahminimden daha fazla izlendi. dört yüze dayandı herhalde.
Evet.
Evet. Ve ee, ailemde kimsenin YouTube olmadığı için kimse eklemez falan, abone olmaz dedim ama tokat gibi cevaplar geldi. Sağ olsunlar. Sizi seviyorum.
Ben de dedim.
Ne dedi?
Ben de dedim. Benden de kimse eklemez dedim. Ekledi.
Ekledi mi?
Tabii.
Oo.
Evet. E, bu hafta bize inanılmaz çok derdini yazan insan oldu desem de inanma ya, olmadı.
Yazmadım.
Bir kişi bile yazmadı.
Bir kişi bile. Ben, ben yazayım diye. <laughs> Seninki olmaz dedim. Asıl benimki olur arkadaş. Dert değil mi? Dert. Size soruyorum. Dert değil mi arkadaş? Bu da mı gol değil? Neyse, yazmazsan böyle, yani yazdırmazsan böyle olabilir.
Hadi anlat bakayım, senin derdin nedir? Anlat.
Benim benim derdim bu yaz mesela tatile gitmek istiyorum ama gidemeyeceğim.
Tamam.
Uzun bir süreden sonra.
Şimdi sen derdini söyle derman olayımsın ya. Şimdi bu derdi çöz.
Heh. Ya bu <laughs> çözeceğiz inşallah. Bakalım, üstünde çalışıyoruz.
Evet, bize hiç kimse derdini yazmadı. Yani çok üzücü gerçekten. Ee, derdimiz yok. Yani Allah'ım ne büyük dertler bunlar yani. Derdimiz yok.
Ne güzel. Ben sevindim yani. Yani hani senin kanalın için belki kötü bir şey. <laughs> İnsanlar için iyi bir şey.
Ben kendimi nasıl hissediyorum biliyor musun?
Hiç bilmiyorum. Hiçbir zaman bilemedim. Belki şimdi anlarım yine YouTube'un sayesinde.
Evet, şimdi anlayacaksın.
Hadi bakalım.
Gökyüzünde yalnız gezen yıldızlar, yeryüzünde sizin kadar yalnızım.
Gökyüzünde yalnız gezen yıldızlar, yeryüzünde sizin kadar yalnızım. Bir haykırsan belki duyulur sesim. Ben yalnızım, ben yalnızım, yalnızım. Bir haykırsan belki duyulur sesim. Ben yalnızım, ben yalnızım, yalnızım. Kaderim bu, böyle yazılmış yazım. Hiç kimsenin aşkında yoktur gözüm. Bir yalnızlık şarkısı söyler sazım. Ben yalnızım, ben yalnızım, yalnızım. Taşa geçer kendime geçmez sözüm. Ben yalnızım, ben yalnızım, yalnızım, yalnızım. Şimdi kimse bizi derdini yazmıyor ama ben buna da bir çözüm buldum aslında.
Hı.
Derdini yazanlar arasında
Hı.
en güzel derdi <laughs> olanı seçeceğiz. Bir ödül vereceğiz.
Allah Allah.
Çekilişimiz var.
Ee, hiç bundan haberimiz yok yine. <laughs>
<laughs> Bak burada yazıyor hepsi, senin önünde yine hiçbir şey yok.
Var. Bu sefer hazırlıklı geldim.
<laughs>
Oğlum kitabı Hector.
Muhteşem bir ödül vereceğiz.
Hadi bakalım.
Muhteşem, inanılmaz, böyle bir şey görülmedi. Çok amaçlı.
İnşallah bir zarar sokmayacak bir
Her derde deva, her eve lazım.
her eve lazım.
Her, her eve, arabaya, bisiklete lazım.
Buna seyyar tuvalet falan ne?
<sighs> İnanılmaz bir şey. Hemen söylüyorum. Ödülümüz.
Söyle söyle.
Yok sen söyle.
Yok yok sen söyle.
Mendil.
Mendil olmaz o.
Mendil.
Mendil dedi.
Mendil.
Evet evet mindil, mindil deyince herkes anlar. Bunun bir de atı var. Mindilli at.
<laughs> Tamam dur bir dakika.
Hı.
Bir şey yapsana.
Araba. Mendil.
Mendil.
Mandil deyince de olmuyor.
<laughs>
Mendil. Alkışlarınızla.
Tata. Mendil. Çok amaçlı. Her eve lazım.
Evet. Ben az önce kullandım, evet.
Bununla neler yapılır? Çok güzel halay çekilebilir mesela. Ay biraz biraz. Mesela bunu cebine koyabilirsin. Çok şık durur. Nasıl?
Muhteşem ya, birden kendimi tanıyamadım.
Takımını belli etmek için böyle koluna takabilirsin.
Evet. Gönüllüler ve ünlüler olduk. Acaba hangi yarışma?
<laughs> Mesela mezdepe.
وانا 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 اعمل ايه وانا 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 وفي ايدي وانا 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 اعمل ايه وانا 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 وفي ايدي.
Böyle ağladığınızda size dost. Güldüğünüzde size dost. Daha ne olsun ya? Daha ne olsun?
Evet, daha iyi.
Eminim şu an herkes çıldırıyor bu ödülü almak için evde.
Evet. Ben çıldırmıyorum çünkü <laughs> var benim. Böyle muhteşem bir ödülü kaybetmek istemiyorsanız en büyük derdinizi yazın bize. Harap olun, mahvolun. <laughs> Derdiniz bize yazın. <laughs>
Ama belli olmaz. Bizi takip edin. Belki bir sonraki haftaya ödülümüz.
Tuvalet kağıdı ver.
Bu kadar. Ne yapıyorsunuz? Beğeniyorsunuz, paylaşıyorsunuz, kanalımıza abone oluyorsunuz ve en önemlisi derdinizi yazıyorsunuz. Bu muhteşem ödülü size gönderiyoruz efendim. Ellerimle postalayacağım.
Evet. Hep öyle diyor da yalan. Bana posta attıracak büyük ihtimalle.
Bekliyoruz.
Bekliyoruz.